Şimdi sevgili seyircilerimiz, iki bin yirmi bire adım adım yaklaşıyoruz. iki bin yirmiyi de böyle biz coşkuyla beklemiştik ama gerçi iki bin yirmi birde o kadar büyük coşkumuz yok değil mi? Yani iki bin yirmi bir gelsin de iki bin...
Allah bu yılı aratmasın.
Amin. Ama şunu merak ediyoruz. İnşallah yeni gelecek yıl hepimize güzellikler getirecek.
Amin.
on iki burç neler yaşayacak? Tek tek öğrenelim mi? Hangi burca hangi sürpriz gelişmeler var? iki bin yirmi birde. Dikkat dikkat. Sevgili koçlar, önce sizinle başlıyoruz. on iki burcu anlatacak Nuray Sayarı. on iki burç iki bin yirmi birde hangi sürpriz gelişmelere gebe? Nuray'cığım seni dinliyoruz. Koç'la başlayıp balıkla sonlandıracağız.
Şimdi hemen koçların ee, Jüpiter Satürn kavuşumuyla ve yılın son dolunayı Yengeç burcunda enerjisini katarak geçiş yapacağımız için koçların sürprizi iş hayatı.
Güzel.
Kariyer elde etme konusunda e, para da geliyor, başarı da geliyor.
Para geliyor onlara.
Bir de koç ruhunu yavaşlatırken hayatını hızlandıracak. Ruhunu yava- yavaşlatırken hayatını hızlandıracak. Bir koç için dur, yavaşla demek mümkün değildir. Çünkü koç hız alanarak, hız alarak, beklemeye tahammülü olmayarak yaşam yolunda yol alır. Dolayısıyla e, ben koçlarda şu enerjiyi de görüyorum. Özellikle aşk kapıyı çalıyor. iki bin yirmi bir koç için aşk yılı olacak.
Ay süper. Peki ama daha çok iş hayatı ön planda olacak.
Çok iyi para kazanacak.
Sürpriz gelişme. Peki.
Sürpriz gelişmeleri.
Sevgili boğa, onu hangi gelişme bekliyor?
Kariyer, statü, yatırım, ülke değişimi, şehir değişimi.
Hmm. Gidiyorum yani.
Ay hiçbir yere gitme Nur. Ben sensiz ne yaparım Allah korusun.
<laughs>
<laughs> Ee, kesinlikle radikal yer değişimleri.
Aa.
Hatta belki e, bir boğayı bekleyen sürpriz, ırkı, e, iklimi, dini farklı birine de aşık olabilir. Kültür farkı olan bir yere de yerleşebilir. Sürpriz gelişmeler boğaların hayatında farklılıklar olacak.
Yani ama daha çok kariyer anlamında, iş anlamında
İş hayatında inanılmaz, inanılmaz kendini gösterecek, adından söz ettirecek, e, son derece başarılı olacak boğalar.
sürpriz gelişmeler var. Süper. Peki ya sevgili ikizler?
Sürpriz ayrılıklar, kopukluklar, dağılmalar yaşayabilir. Ee, ama bunu hayatınızın en fena yılı gibi görmeyin. Ee, sürpriz biten şeyler sürpriz büyük kavuşmalara da neden olabilir. Yani bir yerde üzülüp bir yerde sevinebilirler. Acıyı da sürpriz yaşayacak, sevinci de sürpriz yaşayacak.
Yani e, senin acın başkasının mutluluğu, başkasının mutluluğu senin acın olabilir. Bir ikizler burcuysan hayatın sürprizlere gebe olacak. Alt üst olabilirsin ama çok büyük dönüşüm ve değişim de yaşayabilirsin.
Peki ya sevgili yengeç?
Evlilik sürprizleri, bebek sürprizleri, aileyi büyütme sürprizleri yaşayacak yengeçler.
Ay ne diyorsun? Aa! Ay harika.
Kesinlikle evleri büyüyecek, e, aşık olacak, evlenecek, anne olacak, baba olacak, iş kuracak, ev alacak.
Her alanda.
Bunlar hep sürprizlerle olacak.
<laughs> Ay vallahi. İkizi, yani yengeçin göbek, göbek atacağı bir yıl olacak iki bin yirmi bir.
Aynen öyle, kesinlikle.
Ay çok güzel.
Hakikaten çevremizdeki yükselen yengeçleri, birçok yengeçleri görebiliriz. Aa, hayatının aşkını bulmuş.
Aa!
Aa, imrenilecek evi almış gibi durumları görebiliriz.
Ay çok güzel. Hadi gözünüz aydın sevgili yengeçler. Peki ya sevgili aslanlar, iki bin yirmi bir sizler için hangi sürpriz gelişmeler var acaba?
Şimdi ben onları sürprizde şu konuda uyarmak istiyorum.
Uyarıyorsun.
Ee, uyarıyorum. Özellikle e, sevgili aslanlar ikili ilişkilerde denge kurma sürprizini yaşayacak. Bunu başaramıyordu.
Denge kurma sürprizi ne demek?
Denge kurabilecek, dengeli davranabilecek, egosundan arınacak. Öyle şeyler çekecek ki egosunun ona bir faydası olmadığıyla yüzleşecek.
Ha.
Dengeyi kurabilecek.
O da onlar için
Tecrübe olacak, hayatı öğrenecek. Ee, hep ben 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 diyen aslanlar biz deme sürprizini yaşatacak hayatındaki kişilere.
inşallah.
E bu da güzel.
Peki.
İnsani kamil olmak kadar güzel olan bir zenginlik var mı? İnsanca yaşayabilmek. Nefsin ne faydası var bize? Hiçbir faydası yok. Duruşunu belirleyecek ya.
Evet.
Tanıyamıyoruz biz aslanları.
Peki.
Görüyoruz havasıyla, endamıyla da bize ne zaman ne yapacağı belli değil birçok as.
Yani partneriniz aslansa her an değişebilir, söyleyelim.
Aynen öyle.
Başaklar ne yapıyorlar? iki bin yirmi bir onlar nasıl karşılıyorlar? Onlar için sürpriz gelişme ne? Ya da uyarın.
Onlar için e, <clears throat> doğruyu bulma, yanlışlardan tamamen arınma. Bu yanlış eş olabilir, bu yanlış çevre olabilir, bu yanlış iş olabilir. E, sabit düşündüğü için yanlış olan her şeyi hayatında taşırken bırakma sürprizleri. Bu bırakma da Başak'ın hayatında geleceğe odaklanma sürprizini yaşatacak. Özgürleştirecek, huzur bulmasına, dinamik olmasına ve rahat olmasına neden olacak. Ve eskisi gibi kuruntu yapmayacak, evhamlı yaşamayacak yolunu belirlediği için.
İnşallah.
Kesinlikle.
Sevgili terazi, acaba iki bin yirmi bir size hangi sürprizleri getirecek? Ya da Nuray Sayarı'nın sizin hayatınızla ilgili hangi uyarıları var iki bin yirmi birde?
Vallahi onlar kendilerini keşfedecekleri bir yıl yaşayacaklar.
Ee, bir anda sanatçı yönünü görebilir. Resim yapmaya başlayabilir. Ya da şarkı söylemeye başlayabilir. E, ruhunu keşfedecek, sanatsal yönlerini keşfedecek iki bin yirmi birde. Kendini yeniden inşa etme konusunda sürprizler yaşayacak. Yepyeni başlangıçlar, e, yepyeni anlaşmalar, sürprizler yaşamalarına, ev, aile, yuva konularında, finansal konularda rahatlayacaklar.
E çok güzel.
Sürprizler bu yönde olacak.
Yani e, özellikle finans konularında büyük sürprizler var değil mi?
Evet, finans konularında battım bittim diyen teraziler zümrütü anka kuşu gibi toparlanacak.
Sevgili terazilere. Hadi inşallah. Ay çok mutlu oluyorum böyle güzel haberlerle. Peki ya sevgili akrepler, onların hayatındaki sürpriz gelişme ne?
Şimdi e, Allah'ım korusun e, ebeveynler konusunda üzücü sürprizler yaşayabilirler. Kayıplar, hastalıklar, zorlanmalar gibi.
Allah korusun.
Kötü sürprizler yaşayabilirler. Aile fertleriyle alakalı ama ben bir astrolog olarak doğruyu söylemek durumundayım. Hesapta ne çıkıyorsa o. E, hayat hep güzel sürprizlerle karşımıza çıkmıyor ki. Bazen zor sürprizlerle de çıkıyor.
Allah ne verirse her şeyin hayırlısını versin diyelim o zaman.
Amin, amin, amin.
Peki ya sevgili yaylar, onların da hayatında sürprizler var iki bin yirmi birde. Hem de nasıl sürprizler var? Acaba evleniyorlar mı bekarlar?
Vallahi e, mal satma.
Evet.
Satamadığı malı satacak. Reklamını yapamadığı için reklamını yapacak. Kendini ortaya koyacak ve gösterecek. Sürpriz onu ben buradayım şekliyle gösterecek. Her alanda.
E, bugüne kadar yapamadığı, bugüne kadar e, parlatamadığı
Yönlerini, işlerini parlatmakla kalmayacak. Yaşayıp çok mutlu olacak yaylar.
sevgili yay, o kadar güzel bir uyarı var ki sizin için. Umudunuzu yitirdiğiniz hangi işiniz ya da hangi duygunuz varsa parlatacaksınız iki bin yirmi birde. Hadi yolunuz açık olsun. İnşallah bütün güzellikler sizi bulsun. Peki yaylardan sonra oğlaklara geldi sıra. Sevgili oğlak, program başında da söyledik ki on iki burcu yorumlarken bu hafta sevgili oğlak dedik ki ateş çemberinden geçti. Peki iki bin yirmi bir adım adım gelirken seslerini duyuyor musunuz? Size neler fısıldıyor iki bin yirmi bir?
Para, para, para.
<laughs> Ha, güzel.
Kesinlikle. Oğlu <laughs> yokluğu yara.
Varlığı bir dert, yokluğu yara.
Para yılı olacak oğlaklar için.
Ay çok güzel.
Para sürprizler konusunda onları ödüllendirecek.
Oh maşallah.
İş konusunda onları ödüllendirecek.
Harika.
Aynı zamanda battım bittim diyen oğlaklar hiç para kazanılmayacak işler yaparak çok büyük paralar kazanabilir.
Ne diyorsun?
Bak samimiyetle söylüyorum. Ben buradayım. Bana önümüzdeki yıl söyleyeceksiniz. Para yılı olacak sizin için.
Parada sürprizler var.
Ay çok güzel.
Büyük paralar kazanacaklar.
Bugüne kadar alamadığın para gelecek. Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Bugüne kadar kazanamadığım başarı gelecek.
Kazanamadığın başarı. Bugüne kadar yapamadığın yatırımları yapacaksın.
Ay müthiş.
Cebinden para hiç eksik olmayacak, kalbindeki aşkı bilemem.
Bakayım oğlaklar orada mı? Yüzünüzün güldüğünü hissediyorum yani buradan.
Bak kameramanımız da oğlak, o da böyle yapıyor.
Sevgili oğlaklar, bugüne kadar hiç yaşamadığın, hayalini bile kurmadığın, daha doğrusu hayalini kurup ama ulaşamadığın o para var ya, iki bin yirmi birde geliyor. Müjdelerle inşallah. Sevgili kovalara hangi müjdelerle geliyor iki bin yirmi bir? Onun ayak seslerini duyuyor mu kovalar?
Vallahi yıla damgasını vuracak Kova burcu.
Ne diyorsun?
Hem aşktan yana, hem paradan yana, hem evlilikten yana, hem çevreden yana. Yani inanılmaz bir yıl olacak efendim siz kovalar için.
Kovalara.
Ya balıklar için
Bir dakika dur, hemen geçme canım. Hay Allah'ım, Emineciğim ne yapıyorsun? Daha vaktimiz var. Bir dakika. Kovalar için aşkta.
aşk, iş, para, evlilik. Kendini gösteremediği kadar gösterecek, adından çok söz ettirecek. Çok konuşulacak kovalar. Ünlüleri de görürüz ileride kova burcu olanları. Haklarında çok konuşulacak önümüzdeki yıl.
Olumlu mu olumsuz mu?
Olumlu tabii ki canım, ne olumsuzu. Ee, zangır zangır geliyorlar.
Sevgili kova, iki bin yirmi bir çok güçlü bir ayak sesiyle geliyor ve senin için aşkta ve işte kazançlı olacağın bir yıl olacak. Müjdelerle geliyor. Peki ya sevgili balıklar?
Kötü sürprizler yaşamamak için dilinize hakim olun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak, konuşmaların hı hı, kavuştu.
Jüpiter Satürn kavuşuyor.
Ee, dilinize hakim olun, belinize hakim olun, dilinize hakim olun, elinize, kolunuza hakim olun. Hayatınızı alt üst edecek sürprizlerin olmasını istemiyorsanız astroloji bize yol gösteriyor. Evli bir balık eşine sadık kalsın. Çalışan bir balık tanımadığı insanla ortaklaşa iş yapmasın. Ee, para kaybetmek istemiyorsanız elinizdeki parayı birilerine dağıtmadan önce bir kez daha düşünün. Anlaşmalarınızda, sözleşmelerinizde ve yatırımlarınızda. Kötü sürprizler yaşamamasın, yaşamamaları gerekiyor.
Evet.
Uyarıyı verdik.
iki bin yirmi bir bangır bangır geliyor dedik. Ee, bir de dünya ve Türkiye gündemini de değerlendirelim değil mi? Türkiye haritası Akrep Burcu'nda.
Yükselenimiz yengeç. Ay ikizlerde. Bu sene zaten ilk tutulma yay, e, ay tutulması yirmi altı Mayıs'ta e, yay ikizler aksında olacak. Anlatacağım çok önemli tarihler var.
Şimdi Akrep Burcu'ndaki Türkiye'nin haritasında Türkiye'yi neler bekliyor? Özellikle bu pandemi sürecinde hepimiz birçok astroloğa soruyoruz. Diyoruz ki ne zaman bu maskelerden kurtulacağız? Ne zaman normal yaşama geri döneceğiz? Hepimiz hafta sonu evlerimizdeydik. Evet, artık gerçekten hepimiz çok dikkat ediyoruz. Maskemizi takıyoruz, mesafemizi koruyoruz. Ama tabii ki yani kimi dinlesem herkesin canı burnunda, haklı olarak. Çünkü geçtiğimiz süreç çok zor bir süreç.
Çok.
Peki bu zor süreçte bizi, ülkemizi, dünyayı neler bekliyor? Hafta sonu İngiltere'den gelen haber hepimizin yüreğimizi ağzımıza getirdi. Peki bahsedilen e, bu haber, yani e, içinde bulunduğumuz bu pandemi sürecinde e, koronavirüsün mutasyon değiştirerek bir başka şekilde ortaya çıkması dünyada şu anda birkaç ülkede görülüyor. Acaba e, Türkiye'ye de gelir mi? Ne gibi önlemler alınması gerekiyor? Astrolojik olarak haritamızda neler söylüyor? Peki Türkiye'nin mesela Akrep Burcu'nda olması ne anlatıyor?
Şimdi Nurcum, Türkiye'nin haritasını ben incelediğimde bir kere ekonomi olarak zor bir yıl olacak. Su ile kıtlık yaşayabiliriz. Bak, suda kıtlık olabilir. Bu bir olası.
iki bin yirmi bir için bunu konuşuyoruz değil mi?
Evet, suda kıtlık olabilir.
Peki şimdi çok küçük bir virgül koyacağım Nuray'cığım.
Tamam.
Sevgili seyircilerimiz, e, şimdi minicik bir reklam arasına gidiyorum ama ne olur ayrılmayın çünkü çok önemli. Yani reklamları e, sizle ulaş, izlettirmeden yayınımıza devam edemiyoruz. O yüzden sizden bir ricam var. Ekran başında kalırsanız. Bu arada yarınki programla ilgili de lütfen sizden rica ediyorum.
Çok önemli şeyler anlatacağım.
Yarınki programda yine e, astrolojiyi Türkiye'ye sevdiren kadın diyorum sevgili Filiz Özkol. Gerçekten duayenlerdendir o da.
Çok doğru.
Bizlerle birlikte olacak Adil Yıldırım'la beraber sorularınızı lütfen şimdiden bize ulaştırın. Instagram Nur Viral. Hepinizin sorusunu tek tek bekliyorum. Nuray'cığım hemen seni dinliyoruz.
Şimdi bir kere iki bin yirmi birde üç tane Merkür gerilemesi var. İlki Kova burcunda, Hava burcunda. İkincisi İkizler burcunda. Üçüncüsü yılın sonunda Terazi burcunda. Tutulmalar İkizler, yay yay ikizler aksında. Hava yolu kazalarına dikkat edelim. Ee, buzul çağı dediğimiz bir çağa giriyoruz. Biz Türkiye'de hiç yaşamadığımız soğukları yaşayabiliriz büyük metropollerde.
Ve su ile ilgili kıtlık yaşayabiliriz. Ekonomi ile ilgili zorluk yaşayabiliriz. Bunlar bir olasılık. Hadi hep birlikte dua edelim. Bu kötü enerjiler dünyayı yok etsin.
Peki e, bu maskelerden ne zaman kurtuluruz? Öngörün ne?
Bak iki bin yirmi birin sonuna kadar e, pandemi gündem konusu olacak. Ama bu dört ayı atlattıktan sonra biz Allah'ın izniyle bu maskelerden kurtulacağız.
Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan.
Mart, Nisan, Mayıs gibi her şey normale dönecek ama geçen sene de söylemiştim. Hiç yokmuş gibi davranışlar gösterirsek, daha önce ne dedim? Ee, Ocak'tan önce mutasyona uğrayabilir dedim. Aşı bulunabilir ama mutasyona uğrayabilir. Şimdi mutasyona uğradı. Belki aşının bir faydası olmayacak. Virüs büyüdüğü için başka başka tehlikeler bekliyor bizi.
Allah'ım her şeyin hayırlısını versin inşallah.
Amin.
Zor.